Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda orkidelerin sararan yaprakları ile ilgili kısa olarak bilgiler vermeye çalışacağım. Ama öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Her yaprak sararması hastalık habercisi değildir. Bu çiçeklerin canlı olduğunu ve zamanla eski yapraklarının saraltıp dökebileceğini unutmayalım. Ama eğer sararan yaprak en altındaki değil ortadan ise veya yaprak diplerinde çürümeler, yumuşamalar ve siyahlık varsa bu hastalığın belirtisidir. O zaman elinizde mantar hastalığına karşı olan ilacınız varsa da yaprak diplerine sürerek ilaçlayabilirsiniz. İlacınız yoksa arkadaşlar kaliteli bir toz tarçın sürerek, dökerek yaprak diplerine orkidelerinizi bu hastalıktan kurtarabilirsiniz. Peki başka nelerden dolayı yaprak sararabiliyor? Birinci olarak havasız ortam, ikinci olarak yetersiz ışık, üçüncü olarak besin ihtiyacı ve dördüncü olarak da yetersiz sulama. Benim orkidelerim görmüş olduğunuz gibi bu şekilde pencere önünde bir masamın üstünde duruyor arkadaşlar. En azı kış aylarında üç saat güneş görüyor. Bir orkide için ışık çok önemli, güneş vitamini daha çok önemli. Eğer bu şekilde orkidelerinizi aydınlık bir yerde tutarsınızsa bir problem yaşamazsınız. Ben şimdi sizlere bir başka orkidemi göstereyim. Bakın bu orkidemin bu şekilde yaprağı sarardı. Şimdi nedenini bilmiyorum. Bakın şimdi sizlerle birlikte kontrol etmek istiyorum. Yaprak kuruluktan mı bu şekilde sararmış yoksa hastalığın mı belirtisi? Bakın bu şekilde yaprağı sarardı ortadan. Diğer yapraklar çok sağlıklı. Yaprak dibine bakarsak bu şekilde yeşil, çürümeler, yumuşamalar yok arkadaşlar. Hemen diğer yanına da bakalım. Bakın bu şekilde gövde çok sağlıklı. Sadece yaprak sararmış. Peki bu yaprak neden bu şekilde sararmış? Bunun sebebi arkadaşlar odada yeterince nem bulamadığı için bu şekilde yaprağını sararmaya başladı. Şu an kış aylarında olduğumuz için petekler çalışıyor. Yeterince nem ortamını sağlayabilmediğimiz için bu şekilde yapraklar sararmaya başladı orkidelerde. Peki biz bu nem ortamını nasıl yapabiliriz? Ben her gün yapraklarını fıs fısla nemlendiririm orkidelerimi. Bu hava köklerinin üzerini nemlendiririm. Ben şimdi sizlere Koyduğum su dolusu kapları göstermek istiyorum. Orkidelerimin her tarafına böyle bir su kabı koydum arkadaşlar. Bu su buharlandıkça orkidelerimizin nem ortamını sağlamış oluyoruz. Biraz da biz yardımcı oluyoruz. Yapraklarına püskürteriz. Hava köklerine püskürteriz. Çiçek dallarına püskürteriz. Bu görmüş olduğumuz yapraklar sağlıklı olması için, koyu yeşil ve canlı olması için biraz da biz yardımcı olmamız gerekiyor orkidelerimizin nem ortamı için. Bu şekilde sizler de kap koyarsanızsa buharlanabiliyor. Buharlandıkça orkidelerinizin nem ortamını sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ben bu şekilde tomurcukların üzerine de su püskürtürüm. Çiçeklerine değdirmiyoruz. Çiçeklerine püskürtmüyoruz arkadaşlar. Sadece bu şekilde tomurcuklarını nemlendiririz. Yapraklarını nemlendiririz. Çiçek saplarını nemlendiririz. Hava köklerini nemlendiririz. Bu şekilde bakarsak sağlıklı orkide sahibi de oluruz. Tomurcuk kaybı da yaşamayız. Hastalıktan da uzak tutmuş oluyoruz orkidelerimizi. Şu an kış aylarında olduğu için hava çok kuru, petekler çalıştığı için sadece bu şekilde nem ortamında tutabiliriz. Peki orkidelerimizde olan eksik vitamin hangi vitaminlerdi? Orkideler kış aylarında en çok ihtiyacı olduğu C vitaminidir. Diğer ise demir vitaminidir. C vitamini de biz portakaldan bulabiliriz arkadaşlar. bir litre suyun içine bir çay kaşığı portakal suyu katıp iyice karıştırdıktan sonra orkidelerimizi sulayabiliriz. Bunu sadece ayda bir kere yapmamız gerekiyor. C vitamini çiçeklerin bu şekilde renkli olmasının karşısını alıyor. Yaprakların sağlıklı ve koyu yeşil olmasına yardımcı oluyor. Ben bu kürü sadece ayda bir kere veririm. İki aydan bir kere veririm. Ama ayda bir kere yapmamız gerekiyor. Çünkü kış aylarında çiçeklerimiz güçsüz oluyor, zayıf oluyor. Çiçeklerin daha bol açması için, daha çok tomurcukları olması için, orkidelerimizin yaprakları sert olması için, koyu yeşil olması için, sağlıklı hava köklerinin çıkartması için hepsine yardımcı oluyor C vitamini. Siz de suluyarsınızsa C vitamininle orkideleriniz sağlıklı büyüyor. Ard arda ben paylaştığım orkide videolarımda yaptığım limon kürü de bu şekilde orkidelerimizin yeni kök çıkarmasına yardımcı oluyor. Yapraklarının sert olmasına yardımcı oluyor. Bugüne kadar birçok doğal besin yaptım arkadaşlar. Pirinç suyu, muz kabuğu, diğer besinler yaptım. Bu şekilde etkisini gördüğüm besin olmadı. Bakın şimdi sizlere orkidemin çıkarttığı yeni yaprağı göstereceğim. Bu şekilde bir yaprak çıkarmaya başladı ve yeni kök çıkarmaya başladı. Şimdi diğer orkidemde de göstereyim. Bakın bu şekilde bunun da yaprağı çıkmaya başladı. Ben kürü verdim. on gün geçtikten sonra bu şekilde hepsi canlandı arkadaşlar. Bakın tomurcuklar oluştu. Kuruyan dallarının uçları da uzamaya başladı. Tomurcuklar oluştu.
Limon kürü bir orkide için çok önemliymiş. Hava köklerinin üzerine püskürtürüz. Yapraklarına püskürtürüz. Köklerini sürekli dezenfekte etmiş oluyoruz. Dezenfekte tutmuş oluyoruz arkadaşlar. Limon bir orkide için gerçekten önemliymiş. Ben bunu yaptım. Sonucunu gördüm. Şimdi gördüğüm sonuçları sizlerle paylaşıyorum. Bu şekilde köklerin üzerine püskürtürüm. Hava köklerini yeniden canlandırırım. Yapraklarına püskürtürüm. Yapraklar sağlıklı oluyor. Eksik sulama ne demek? Orkidelerimizi doğru şekilde sulamadığımız için eksik sulama deyiliyor arkadaşlar. O yüzden de yaprakları sararabiliyor. Bakın bu şekilde benim orkidelerim üç gündür sulamıştım. Kökleri hala yeşil duruyor. Çok güzel, sağlıklı, canlı kökleri var. Bakın görmüş olduğunuz gibi bazı arkadaşlarımız hava köklerine dikkat ederler. Hava kökleri grileşince sulama yaparlar ama sadece toprakta olan köklerine bakmamız gerekiyor. Hava kökleri her gün kuru oluyor arkadaşlar. Her gün sulasanız da yeniden kuruyup grileşecektir. Sadece toprağına dikkat etmemiz gerekiyor sularken. Orkide bakımımız da bu kadar arkadaşlar. En çok dikkat edeceğimiz şeyler havasıdır, ışığıdır, besinidir ve suyuna da dikkat edersek bunun gibi güzel açan orkide sahibi de olabiliriz. Yapraklarına su püskürtürüz, çiçek saplarına su püskürtürüz, tomurcuklarına püskürtürüz. Ama çiçeklerine dikkat edeceğiz. Çiçeklerine su değdirmiyoruz arkadaşlar. Eğer çiçeklerine su değdirirsek çiçeklerinde yanıklar da oluşabiliyor. Yapraklarını hava köklerine daha uygun püskürtmemiz. Bu şekilde bakımına dikkat edersek sağlıklı orkide sahibi olabiliyoruz. Bunun gibi güzel yaprak sahibi, koyu yeşil ve güzel gelişim gösteren orkidelerimiz olabilir. En çok dikkat edeceğimiz şeyler bu dördüdür. Havasıdır, ışığıdır, suyudur, besinidir. Işık orkide için çok önemli. Hava daha iyi ihtiyacı var orkidelerimizin. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizler için faydalı bilgiler vermişimdir canlarım. Videomu beğendiysenizse beğeni butonuna basarsınızsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sorularınız olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Sizlere seve seve cevaplamaya çalışacağım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni videolarla, yeni güzel bilgilerle, yeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.